Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz dördüncü olağanüstü büyük kongremiz öncesinde geleneksel hale gelen basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. on dört Ağustos iki bin bir'de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz üç Kasım iki bin ikiden bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Partimiz kendisine gösterilen bu güveni karşılıksız bırakmayarak eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, turizmden tarıma, kısacası her alanda Türkiye'ye sayısız eser ve hizmet kazandırmıştır. yirmi iki yıllık siyasi tarihinin istisnasız her gününü millete hizmet yolunda harcayan AK Parti bugüne kadar birçok sınavdan geçmiş, tarihte benzerine pek rastlanmayan badireler atlatmıştır. Bu badirelere karşı her defasında milli iradeye koşmuş, sandıktan başka iktidar yolu tanımamıştır. Yaklaşık çeyrek asırdır yedi genel seçim, dört yerel seçim, üç referandum ve üç cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplam on yedi kez milletimizin huzuruna çıkıp tümünden zaferle ayrılan partimizin bu başarılarının arkasında yatan en önemli unsurlardan bir diğeri ise dinamik kalmayı başarabilmesidir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketi olmuştur. Kıymetli basın mensupları, nice başarılar ve seçim zaferlerine rağmen bizler her defasında kan tazelemeyi adeta kendimize bir vazife olarak biliyoruz. Değişimi dilinden düşürmeyenlerin ise koltuklarına nasıl sıkı sıkıya sarıldıklarına, karanlıkta ıslık çalarcasına sorumluluk almadan nasıl birbirlerini suçladıklarına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bununla beraber bazı siyasi partilerin kongrelerinde hakim olan kaos ve kargaşayı endişeyle takip ediyoruz. Tüm bu süreç içerisinde yaşananlar kişisel hırslarını demokrasinin önüne koyanların milletimizin menfaatine yönelik herhangi bir politika üretemeyeceklerini kanıtlamaktadır. Değişime direnen, bugün sergiledikleri etik dışı siyasetle bize demokrasi dersi vermeye kalkışan zihniyete karşı Ak Dava'nın birer neferleri olarak bizler eski yeni ayrımı yapmaksızın her zaman en ön saflarda milletimize hizmet etmekteyiz.
yirmi iki yıldır değişen ve yenilenen dinamik kadrolarla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak taçlandırmakta kararlıyız. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durarak yenilikçi bakış açımızla daima üreten ve gelişen bir misyon ortaya koymakta ısrarcıyız. Bu kongre sürecimizde tamamen bu yaklaşıma hizmet edecektir. Hep yeni, hep ileri diyerek kuşkusuz eser ve hizmet politikamızı da bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda önümüzdeki yerel seçimlere güçlü bir kadroyla hazırlanacağız. Kongremizle birlikte milletimizin huzuruna her defasında olduğu gibi ilk günkü aşk ve heyecanla çıkacağız. Böylelikle Cumhuriyet'in yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı AK Parti'mizin geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlayacağız. Olağanüstü büyük kongremizin partimiz ve milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.